Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay resmi temaslarda bulunmak üzere Kazakistan'da. Fuat Oktay başkanlığındaki heyet Türkiye ve Kazakistan arasındaki 12. Karma Ekonomi Komisyonu toplantısına katıldı. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarına da değinen Oktay, dost ülkeler olarak görüyoruz, karşı karşıya gelmelerinden üzüntü duyuyoruz dedi.
Türkiye-Kazakistan Karma Ekonomik Komisyonu 12. kez toplandı. Türkiye heyetine başkanlık yapan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, ilk olarak Kazakistan Başbakanı Alihan İsmailov'la bir araya geldi. Baş başa görüşmenin ardından heyetler arası toplantıya geçildi. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra uluslararası ve bölgesel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, birçok alanda işbirliğini öngören anlaşmaların iki ülke arasındaki ilişkilere ivme kazandıracağını vurguladı.
Bugünkü görüşmelerde de yine ticaretten yatırım, bilişim, tarım, eğitim ve kültür gibi alanlarda ek işbirliği imkanlarımızı ele aldık ve bunları da eylemlere, somut eylemlere de bağladık. Aldığımız kararlarla önümüzdeki dönemde gerçekleştirilecek olan Türkiye-Kazakistan 4. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği toplantısına güçlü bir zemin hazırlamış olduk.
Oktay, Trans-Hazar Koridoru geçişlerinin daha da etkin hale getirileceğini belirtti. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarına da değindi.
Her ikisini de <clears throat> dost olarak gördüğümüz yakın siyasi, ekonomik, sosyal ilişkiler içinde bulunduğumuz Rusya ve Ukrayna'nın karşı karşıya gelmiş olmasından üzüntü duyuyoruz.
Oktay, Rusya-Ukrayna müzakerelerinin en hızlı şekilde sonuç vermesini diledi.